Bazı şehirler vardır. Adı söylendiğinde insanın zihninde bir yol belirir. Bir rüzgar eser, bir ovaya bakarsın bir de heybetli Amanos dağlarını. Ve bilirsin ki orada hayat eskiden beri durmamıştır. Kırıkhan işte o şehirlerden biridir. Yolların birbirini bulduğu, insanların durup soluklandığı, sonra kalmaya karar verdiği yerde doğmuştur. Mondros'tan sonra Fransız işgali dağlara dayandığında Hassa'da, Kırıkhan'da, İslahiye'de tek bir karar verilir. Bu toprak teslim edilmeyecektir. Avşarı, Türkmeni, çobanı, çiftçisi, silah tutabilen herkes tek bir ad altında birleşir. Kuvayi Milliye. Her mermi hesaplıdır. Her kurşun bir yemindir. Asırlar önce Beyazıt-ı Bestami bu coğrafyanın insanına yol gösteren bir söz bırakmıştır. Arayan onu, onda kaybolur. Kırıkhan'ın yolları da böyledir. Yola çıkan ticaret için yürür, kalan zamanla kendini bulur. Fransız mandası yıllarında ticaretle ayakta kalır, emeğiyle tutunur, sabırla bekler. Çünkü Kırıkhan yolların şehridir. Halep'ten Anadolu'ya, İskenderun limanından Amik Ovası'na uzanan güzergahlar bu ovada kesişir. Çarşı kurulur, esnaf yaşar. Yol varsa ticaret vardır. Ticaret varsa hayat. Ama Kırıkhan sadece çalışmayı değil, durmayı da bilenlerin yeridir. Amanuslardan inen serinlik mesire alanlarında sofraya dönüşür. Semaverler tüter, çocuklar koşar, sohbet uzar. Kırıkhan'da dinlenmek beden işi değil, kalp işidir. 1938'de Hatay Devleti kurulduğunda, 1939'da anavatana katıldığında Kırıkhan bir kez daha kendini bulur. Bu sadece bir idari değişiklik değildir. Bu, yolun ortasında doğmuş fırtınadan geçmiş ama yönünü hiç kaybetmemiş bir şehrin hikayesidir. Kırıkhan, yoldan gelenin durak bildiği, kalanın yurt bildiği şehir.